Merhaba arkadaşlar. Üniversite öğrencilerine kredi kartı çıkartan bankalarımızı inceleyeceğiz bugün. 5-6 tane banka var. Bunlardan bir tanesi Ziraat Bankası. Ziraat Bankası'nın Bankart Genç adında bir kredi kartı bulunuyor. Diğeri Vakıfbank'ın Like isimli World kartı. Bunu da yine üniversiteliler alabilmekteler. Bir diğeri de Garanti Bankası'nın Bonus Genci. Bununla bonus da kazanabiliyorsunuz. Bu bonus özellikli bir kredi kartı. Garanti Bankası da fena değildir. İyi, iyi bir kredi kartı bence bu da. İş Bankası'nın Maksimum kredi kartı bulunuyor. İşte üniversiteli adı altında. Buna da başvurabilirsiniz. Bir diğer kredi kartımız Yapı Kredi'den Play Kart. Bu da yine üniversite öğrencilerine yönelik bir kredi kartı. Tabii bu kredi kartlarının limitleri normal kartlar gibi yüksek değil. Çünkü öğrenci olduğu için belli bir limit sınırı bulunuyor. Bir diğeri de TEB'in Üniversite TEB adlı bonus özellikli kredi kartı.